Merhaba gençler. Polinomdan yine güzel bir soru buldum. Bizim deneme sorusuydu yanılmıyorsam. Yani bizim açı yayınlarından bu da. Şimdi polinomda şöyle bir madde vardı. Px eksi Qx farkı birinci dereceden bir polinom. Bunu birkaç öğrencim karıştırmış. O yüzden bunun da videosunu çektim. Hani çok elzem ya da çok zor soru diyebileceğim bir soru değil ama en azından çözülmesi gereken sorulardan biri. Şimdi P polinomunu bir yazalım. P'miz siyahla yazalım. P polinomu ne olsun? Ax kare bx artı c olsun. İlk polinom bu. Peki ikinci polinomumuz ne? Yani Q'muz ne gençler? Q da yine ax kare ile başlayacak. Çünkü P'den Q'yu çıkarttığımda birinci dereceden kalıyor. Birinci dereceden bir polinomsa bu ifade, o zaman baş katsayıları birbirine eşittir dedik. Artı, şimdi B, C kullandım. Yani x'in katsayısıyla sabit eşit olmayabilir. O yüzden farklı bir harf kullan. Artı E de. Cepte. Tertemiz olduk. Şimdi bana diyor ki P1 artı P2 Q eksi 1 artı Q eksi 2. Bunlar birbirine eşit diyor. Bakalım. P'miz, bunu kırmızı bir şey çıktı. Neyse. P1 dediğim şey neye eşit gençler? P1 A artı B artı C. Q eksi 1 dediğimiz neye eşit? A eksi D artı E'ye. Yine yazdım. P2 yazdım bu sefer de. 4A 2B C Q eksi 2 dediğimiz ne? 4A eksi 2D artı E. Bunların hepsi cepte. Bana diyor ki bunları topladığımda birbirine eşit. Şimdi toplasam A ile 4A, A ile 4A birbirini götürecek. Ne kalacak bu tarafta? Şöyle bir çizgimizi atalım. Bu tarafta 3B var. Artı 2C var. Karşı tarafta eksi 3D'miz var. 2E'miz var. 3 parantezini alsam B ile D'nin toplamı. 2C'yi de karşıya da parantez ilsem E eksi C. İlk denklem bu. Şimdi bu bir cepte, tamam mı? Buna hiç uğraşma. Buna bakma bile. Bana ne soruyor? PK ile Q eksi K birbirine eşittir diyor. O zaman PK'yı bir yazak. P'miz AK'nın karesi artı BK artı C. Q'muz ne gençler? AK'nın karesi artı DK artı E. Bunlar birbirine eşitse şu ikisi birbirini götürecek. Bunu karşıya attığımızda K parantezinde B eksi D gelecek.
Gerçi burası eksi kaydı. O yüzden şurasını eksi yapalım. Bu artı dursun. Bura artı olur. Eşittir. C'yi de içeri atmam lazım. O yüzden E eksi C. Bak. Bizim denklem normalde var değil mi? Şu ifade ile şu ifade birbirine ne? Eşit zaten. O yüzden B artı D gördüğümüz yere ne yazacağız? Buraya yani 2. E eksi C gördüğüm yere 3 yazacağım. Yazarsam K sayısı ne olur gençler? E eksi C 3, B artı D 2. K'mız buradan 3 bölü 2 geliyormuş. Ya dediğim gibi hani çok elzem bir soru değil ama işlem kalabalığı olan bir soru. Bunu da kendi arşivimize atmış olalım. Farklı soruda görüşürüz.